Evet, kızımla ben de sana yapayım.
Ben sensiz
Cacık yapıyoruz. El salla Masal.
Nefesimden daha yakınım.
Masal el salla.
Hep peşinde bu
Hadi anneciğim, şimdi cacığımızı yapalım. Sen ne yapıyordun? Sen karıştırmayı yapıyordun. Hadi karıştıralım. Öpmeyeceğim mi anne? Sen o yanından öp o zaman anne. Hayır. Yanından öp ondan sonra. Oh.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sözüm?
Ay Masal.
Kızım daha dur
Hadi cacığını yap, ben de yemeğimi yapayım, tamam mı?
günün en güzel öğünü.
Heh.
Bir de
Şimdi yayındayız. Yayına göre karıştır, tamam mı? Heh, bakarak karıştır. Merhaba arkadaşlar de. Ne yapıyorsun? Anlat arkadaşlarına. Cacık.